17-25 Aralık'ta suçüstü basılan kim varsa şimdilerde güvencededir. Bunlar arkayı sağlam almışlar, dönemin başbakanına sırtlarını dayamışlardır. Bu ülkede 8 aydır hukuk askıdadır. Bu ülkede 8 aydır haram yiyenler, hazineyi boşaltanlar dokunulmazdır. Hırsızlık güvenceye alınırken yargının çivisi çıkarılmıştır. Hırsızların peşine düşülmüş, emniyet mensupları 3 dalgada gözaltına alınmış, darbeci diyerek itham edilmiş, bazıları da tutuklanmıştır. Oysa ki Erdoğan'ın paralel diyerek suçladığı emniyet mensupları daha düne kadar iktidarın en has ve seçkin elemanları olup devlet bürokrasisine özenle yerleştirilmiştir. Geçtiğimiz yılki bir beyanda cemaate yönelik olarak ne istediler de vermedik diyen Erdoğan'ın şimdilerde haşhaşiler, hainler, ulusal güvenliğimize saldıranlar, virüsler sözleriyle saldırı oklarını bu gruba yöneltmesi en azından mesnetsiz ve dayanıksızdır. Mesele cemaat değil rüşvettir. Mesele Pensilvanya değil yolsuzluğa kapılmış bir hükümettir. Eğer devletin hiyerarşik düzenine paralel bir yapılanma oluşmuşsa, yasaya ve anayasaya aykırı bir örgütlenme meydana gelmişse, birinci derecede sorumlu buna göz yuman, buna müsamaha gösteren, buna yol veren başbakan hükümetidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan paralel yapının herkesi dinlediğini, kriptolu telefonlardaki konuşmaların kaydedildiğini sürekli tekrarlamıştır. Öyle ki mailler takip edilmiş, internet izlenmiş, en gizli diyaloglar tapelerle deşifre edilmiştir. Peki bunlar oluyorken hükümet nerededir? Bu kadar aciz, hadiselerden bu denli habersiz bir hükümet Türkiye'yi nasıl yönetmektedir? İçimiz dışımız böceklerin istilasına, tele kulakların saldırılarına uğramışken hükümet neyle meşguldür? Türkiye'nin tüm tasarruf ve niyetleri koz olarak kullanılmak üzere teker teker arşivlenirken Recep Tayyip Erdoğan ne yapmış, nerelerde gezmiştir? Hükümet şikayet makamı değil, sorun çözme merciidir. Türkiye'nin milli güvenliği tehdit altındayken Amerika Birleşik Devletleri'nden İsrail'e, Almanya'sından Birleşik Krallığı'na ülkemizi dinlemeye dinlemeyen kalmamışken MİT denilen kuruluş ne yapmış? Başındaki zat neyle oyalanmıştır? Son günlerde gündeme gelen dinleme skandalları rezalet ötesidir. Anlaşılan kafası esen Türkiye'ye kulak kabartmış, canı sıkılan antenleri Türk milletine çevirmiştir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk yurt dışı seyahatine çıkarken yabancı istihbarat teşkilatlarının ülkemizi dinlemeleriyle ilgili sorulan bir soruya hiçbir vicdan sahibinin kabullenmeyeceği türden bir cevap vermiştir. Erdoğan, dünyada istihbaratı güçlü olan ülkelerin farklı ülkeleri dinlememe diye bir şey yoktur. Bunu da hepimizin bilmesi lazım. Bunu hepsi yapıyor sözlerini hayret verici bir pişkinlikle açıklamıştır. İçişleri Bakanı'nın konuyla ilgili yorumu ise daha kahredicidir. Bu bakan dinlemeler kamuoyu önünde olmayacak, kamuoyu önüne yansımayacak şekilde olursa normaldir diyebilecek kadar manen iflas etmiştir. Diyarbakır Lice'deki PKK heykelini fiberglass maddeden yapılmış basit bir heykel diyerek hafife alan bu şahsın dinlemelerle ilgili düşüncesi tam anlamıyla kepazeliktir. Yani bakanından Cumhurbaşkanına kadar hakim olan görüş kim güçlüyle dinlemesi meşrudur. Türkiye casusluk faaliyetleri konusunda sessizliğe gömülmüş, Dışişleri Bakanlığı'nın skandala karışan bazı ülkelerden eften püften izahat istemesi dışında hiçbir şey yapılmamış, yapılamamıştır. Erdoğan'ın Galler'deki NATO zirvesinde muhataplarına gerçekte ne söylediği, milletimizin hassasiyet ve şikayetlerini nasıl yansıttığı hususu da muammadır.